Ah çok iyi. Ananın acı verdi doğdum. Şeref. Ana ananı. O dişini var ya senin. Diş fırçasından almış. Aa. Ananı sikeyim. Ana. Hala yaşıyor.
Oh bir güzel sıçmışım var ya. Lan. Ananı. Lan.
Gel lan buraya. Adam mısın lan sen?
Lan oğlum bırak lan. Sen kimsin ayrıca?
Adam ol lan.
Ayrıca sen kimsin?
Sana
Lan. Ananı. Lan.
Gel lan buraya.
Ulan sen de bir si... Lan bırak lan beni.
Oruçluyum. Akşam olmuş kardeşim.
Kardeşim sen niye beni... A ananı yapma bunu.
Ama aa! Sağ.
Bu ne oğlum?
Ne yapıyorsun la?
Gel lan.
Hoppa yerler. Şimdi niye konuşmuyorsun la Foxy?
Kes lan sesini.
Yerler. Hadi bakayım. Freddy bende.
Ha.
Aa.
Hadi bakayım. E, güzel iş.
Yani. Hey baksana Freddy. Selamun aleyküm. Merhaba.
Lan. Lan.
Lan ne oluyor? Aha.
Sülalecek toplanmış anasını satayım. Ne yapacağız lan, sülalecek bunlar.
Benim kancam var, sıkıntı yok kardeş. Freddy. Saldır. Hadi bakayım.
Hadi.
Hadi.
Ananı. Lan sal lan.
Sa.
Ben ne yapacağım bunda balon boy?
Bilmiyorum.
Lan. Ulan ben de senin.
Freddy yakaladılar.
Ha.
Hadi.
İyi mi lan bu?
Oh.
Aa.
Götünü be.
Ulan sen var ya.
Sen kimsin sence?
Ha. A. A. E, balon boy. A.
Oh oh. Adam mı olmak lan bu? Adam mı?
A.
Ne? Ne yapacağım lan? Aa, dur lan. Bunu yapabilirim. Evet. Yala. Merhaba. Ne oluyor lan? Ana.
Koş lan koş balon boy. Ha.
Teşekkür ederim. Allah.
Ha.
Vah.
Sen kimi vuruyorsun lan? Al, al lan. Al lan balon boy musun nesin?
Hadi.
Hadi bakayım.
Yardım ediyorum balon çocuk.
Ha. Gel lan buraya, balona bir şey yapamazsın.
Gel buraya, gel buraya.
Aa, Bonnie'nin maskesi be ha.
Al.
Aa.
Hadi. Gerçekten benim. Sen benim.
Aa, merhaba dostum küçük adamı. Sen öleceksin. Aa!
Ne yaşanıyor lan orada?
Selamun aleyküm. Oo Freddy. Aa. Abi benim ağzım yok. Aa, kafam yok. Aa!